Evet sevgili Başaklar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım on sekiz yirmi dört Mart arasında sevgili Başakları neler bekliyor? üç tane kart açıp klasik bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili Başaklar için. Önden, ortadan ve arkadan çekeceğim. Ön taraftan çekelim bir tane bakalım. <clears throat> Vay sevgili Başaklar, diyor ki kılıçların sekizlisi. Kılıçların sekizlisi der ki bu dönem e, birazcık yapacağınız işlerde dikkat edin. E, bir tuzağın içine çekilebilirsiniz veyahut konuştuklarınıza dikkat edin bu dönemde. Yani sizin için kurulmuş bir tuzak da olabilir bu der. Negatifinde der ki bu kart, hmm, eğer mahkemede hapis cezasıyla sonuçlanabilecek bir davanız varsa hapis cezasıyla sonuçlanabilir veyahut da hani iyi bir şekilde e, yönlendirirsek diyebiliriz ki hani e, kefaretle kurtulabilirsiniz diyebiliriz. Olaylara yeni bir bakış açısı e, kazanacağınız bir dönemi sembolize eder ve aynı zamanda şöyle söyleyeyim. Gerçeği görememeyi sembolize eder aslında bu kart. Çünkü neden? Bakın. E, kadının etrafında kılıçlar var. Su bilinçaltımızı sembolize eder. Bakın su gayet durgun. Aslında bilinçaltımız gayet normal. Kadının sadece kolları ve gözü bağlı e, ve kılıçlar önünü ve arkasını kapatmıyor. İleriye doğru gidebilir veya arkaya doğru gidebilir. Bu da diyor ki yani olayları aslında sen birazcık dramatize ediyorsun sevgili Başak. Aslında senin dramatize ettiğin kadar büyük bir olay değil ve yaptığın seçimlere çok dikkat et sevgili Başak diyor. Çünkü bu dönem yaptığın kendi seçimlerinin sonuçlarını yaşarsın. Yani onun için başkasına hiç bahane bulma der bu kart bizlere. Hadi bakalım ortalardan çekelim şimdi de. Kupaların kraliçesi. Kupaların kraliçesi de nedir? Bu dönem aslında sakin, konforlu bir dönem ee, sevgili Başaklar için ve aynı zamanda aşırı derecede merhametli olacağınız bir dönem. Fakat bu kart bizi e, merhamet konusunda birazcık uyarır. Çünkü der ki merhamet ve kullanılma arası çok ince bir çizgi sevgili Başak ve bunu çok iyi dengelemen lazım kullanılmaman için bu dönemde der bu kart bizlere. E, ne diyebiliriz? E, bu dönem kesinlikle ve kesinlikle sevgili Başaklar sezgilerinizi dinlemeniz gereken bir dönemi sembolize eder aynı zamanda. Çünkü bu dönem sezgilerinizin çok güçlü olacağı bir dönemi sembolize eder. Aa, başka ne diyebiliriz? Ee, Bu dönem az konuşup çok dinlemeniz gereken bir dönemi sembolize eder aynı zamanda. Ve e, bir takım gizli şeylerin e, gün yüzüne çıkabileceği bir dönemi sembolize eder bu dönem. Ve sizin de bir takım işleri bu dönemde gizlilik içinde halletmeniz gerektiğini sembolize eder aynı zamanda. Karşımızdaki kişinin e, karakterini entegre edersek nedir? E, otuzlu yaşlarındadır. Sakindir, konforludur, merhametlidir, çok fedakardır ve aynı zamanda eğer evlilik için birini arıyorsanız işte bu tam e, kişi, çünkü gerçek anlamda bir annedir bu kişi sevgili Başaklar ve çoğunlukla e, su grubudur, yengeç, akrep, balık. Bu dönemde dikkat edin. Hadi bakalım. Şimdi arkalardan bir kart çekelim. Asaların dörtlüsü. Asaların dörtlüsü komünikasyon, iletişimi sembolize eder. Bu dönem çok fazla e, iletişimde olacağınız bir dönem. Üç kelimeyle aslında bunu özetlersem ben e, para, mutlu hayat, sonuçtur bu kartın üç kelimeyle özetlenmesi. Bir takım şeyleri bu dönem e, pozitif bir şekilde, yani sizin lehinize bir şekilde sonuçlandıracağınız dönemi sembolize eder. E, dilekler kabul olur der bu dönem ve e, dilek dilerken de birazcık daha dikkatli olmanız gerektiğini sembolize eder aynı zamanda. Çünkü arkadaşlar tüm burçlarda bu kartlar çıktığı zaman uyarıyorum. Dilek dilemek zor bir iştir. Sanıldığı kadar kolay. Aa ben şunu istiyorum değildir. Onu istersin, onu alırsın fakat başka bir yerden başka bir şeyi kaybedebilirsin. O yüzden de dilek dilerken çok dikkatli olmak lazım. <clears throat> Ev almayla alakalı planları olan arkadaşlarım bu dönemde birazcık daha işi ciddiye götürerek artık araştırmalar vesaire bir takım planlar, hatta daha da ileriye götürerek e, maddi durum müsait arkadaşların ev alabileceği bir dönemi sembolize eder. Negatifte de tam tersi evde huzursuzluk der bu kart bizlere sevgili Başaklar. Evet sevgili Başaklar, sizler için on sekiz yirmi dört Mart arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Mart ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Ve kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak için de bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.